Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir Play to Earn, yani oyun oyna kazan projesini inceleyeceğiz. Uygulamamızın güzel destekçileri bulunuyor, oldukça gelişebilecek ve değerlenebilecek bir coin'e sahip. Biz de şu anda erken aşama olaraktan bu uygulamadan çeşitli oyunlar oynayaraktan kripto para kazanabiliyoruz. Çok sayıda çeşitli mini oyunlar bulunmakta. Bunlardan farklı miktarlarda kazançlar elde edebiliyoruz. Ee, ve Nisan ayı içerisinde de arkadaşlar bunlar çekilebilir olacak. İsterseniz çok uzatmadan öncelikle coin'imizin değerine, listelenmiş olduğu borsalara ve arkasındaki destekçilerine göz atalım. Bu arada arkadaşlar küçük bir duyuru yapacağım. DEGIS testneti ile ilgili ödül dağıtımı yapılmaya başlıyor. Ee, Telegram kanalından bir duyuru yayınladım sizlere. Oradan inceleyebilirsiniz. Buradan wam uygulaması üzerinden kazanç elde edeceğiz. Şu an görebileceğiniz üzere bir tanesinin değeri sekiz sent civarında. Ee, aşağıya doğru iniyorum. Şu anda listelenmiş olduğu borsalara bakarsak Gate nokta i o, M X G ve PancakeSwap üzerinde listelenmiş durumda. Ee, şu anda değeri düşük arkadaşlar, ancak güzel destekçileri bulunuyor. Değeri çok çok daha fazla artabilir. Hem uygulamayı kullanan kişi sayısı yani rekabet düşükken hem de değeri bu şekildeyken arkadaşlar bol bol kazanmaya çalışalım. Uygulamadan bu şekilde ücretsiz bir şekilde biriktirelim. Hemen tekrardan web sitemize geçiş yapıyoruz. Şu anda uygulama içerisinden X P puanları kazanıyoruz. Ee, bunları da otuz dört gün sonra yani on beş Nisan tarihinde wam token'a dönüştürebileceğiz. Bu henüz yeni açıklandı. Ben de bir süredir takip ediyordum bu projeyi. Bu açıklamayla birlikte sizlerle paylaşmaya karar verdim. Hemen arkasındaki destekçilere geçiyoruz. Ee, buradan da görebileceğiniz üzere ön satışının yapıldığı platformlar olan DAO Maker ve GameFi tarafından destekleniyor. Ee, bunun dışında Gate nokta i o borsası, X yirmi bir ve Chain Finansal gibi yatırım platformları tarafından da desteklenmekte. Ee, bu da arkadaşlar güzel bir değer olabileceğini gösteriyor bize. İsterseniz şimdi uygulamamıza geçiş yapalım ve nasıl kazandığımıza bakalım. Evet, uygulamamıza geçiş yaptık. Videonun altındaki açıklama kısmına indirme linkini bıraktım. Oradan indirebilirsiniz. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra Sign in with Email kısmından hemen giriyoruz. Buradan bir hesap oluşturaraktan direkt uygulamaya giriş yapabilirsiniz. Ben hemen uygulamaya giriş yapıyorum. Kazanç kısmına gelmeden önce öncelikle sizlere uygulamayı tanıtayım. Aşağıdaki menüden en sağ tarafa geldiğinizde bu ekranla karşılaşacaksınız. Ee, buradan görebileceğiniz üzere X P puanlarınızı görüyorsunuz. Şu anda bende sıfır tane var. Yeni kullanmaya başladım. Videonun başında on beş Nisan itibariyle wam tokenların değiştirilebileceğini söylemiştim. Şu anda uygulamadan X P puanları topluyoruz. on beş Nisan tarihinde de toplamış olduğumuz X P puanlar wam token'ı dönüştürerekten çekilebilecek. Ee, peki cüzdan adresini nereye giriyoruz? Hemen ona gelelim. Hemen ekranın sağ üst köşesindeki ayarlar butonuna tıklıyoruz. Ardından account yazan bölüme tıkladığınızda cüzdan adresinizi girebileceğiniz bir bölüm gelecek. Ee, orada hesap bilgilerini de giriyorsunuz. O yüzden şimdilik oraya giriş yapmıyorum.
Cüzdan adresi kısmına direkt MetaMask cüzdan adresinizi girerekten ödeme almak istediğiniz cüzdan adresinizi belirleyebilirsiniz. Ödemeler Binance Smart Chain ağında yapılacak. Onu da buradan belirtmiş olayım. Account kısmına cüzdan adresinizi girdikten sonra tekrardan buraya geldik. Buradaki kısımdan sırasıyla Wins kısmından kazanmış olduğunuz kupa sayısı, turnuvalar kısmından katılmış olduğunuz turnuva sayısını görebiliyorsunuz. Şu anda Türkiye'den toplamda yedi bin yüz kişi bu uygulamayı kullanıyor. Buradan görebilirsiniz. Aşağıdaki kısımda ise o gün içerisinde katılmış olduğunuz oyunları görebiliyorsunuz. E, oyun arkadaşlar on altı saat sonra sona erecek. Toplamda yüz on dört kişi katılmış. Ben de bu oyunda on beşinci sıradayım. Birazdan buna da geleceğim zaten. Yine aşağıdaki menüden en soldaki kısma geliyoruz. Peki şimdi X P puanlarını nasıl toplayacağız? Hemen ona gelelim. Burada oyunlar var. Ancak öncelikle ekranın sağ üst köşesindeki hediye kutusu butonuna tıklıyoruz. Ee, burada arkadaşlar iki tane farklı ödül var. Bir tanesi günlük olaraktan toplanabiliyor. Burada sağ tarafta bir tane mektup var gördüğünüz üzere. Buraya tıklayaraktan e-mail onayı yapıyoruz ve karşılığında bizlere bin tane X P veriyor. Ee, bunun dışında her on iki saatte bir sol taraftaki yıldıza tıklayaraktan on iki saatte bir beş yüz tane X P toplayabilirsiniz. Bu X P'leri aynı zamanda oyunlara katılmak için de kullanıyoruz. Tabii ki on beş Nisan'a kadar ne kadar fazla X P biriktirirseniz, e, o kadar fazla WAM token'ınız da olacak. Aşağıdaki bölümden de görebileceğiniz üzere günde toplamda üç tane referans getirebiliyorsunuz. E, bu şekilde arkadaşlar üç tane referans getirdiğinizde bin beş yüz tane X P de kazanmış oluyorsunuz. Hemen bir önceki ekrana geçiş yapıyorum. Burada aşağıya doğru indikçe çeşitli oyunlar mevcut. E, bu oyunlara girebilmek için arkadaşlar buradan görebileceğiniz üzere beş yüz tane X P yatırıyorsunuz. Ardından oyunlara giriş yapabiliyorsunuz. Yukarıdaki yüz beş bin yedi yüz elli yazan kısımda ise bu oyunun toplam ödül havuzunu görebilirsiniz. on altı saat otuz beş dakika sonra bu oyunun ödül havuzu kapanacak, yani dağıtımlar yapılacak. Hemen sağ taraftaki sıralama bölümüne giriyorum. Bu arada bu oyunları oynayan herkes ödülleri kazanamıyor. Buradaki sıralamaya girmeniz gerekiyor. Mesela arkadaşlar burada ilk elliye giren kişilere ödül dağıtımı yapılıyor. Ee, benim sıralamam mesela bu oyun içerisinde görebileceğiniz üzere on altıncı sıradayım. seksen üç puan kazanmışsam toplamda da bin sekiz yüz adet X P kazanacağım eğer bu sıralamamı koruyabilirsem. Bir önceki sayfaya tekrardan geldim. Aşağıya doğru indikçe çeşitli oyunları görebilirsiniz. Ee, altında ise arkadaşlar mesela burada bir gün bir saat sonra bu oyunun sıfırlanacağını ve ödüllerin dağıtılacağını belirtmişler. Bu şekilde her farklı oyunu oynayaraktan kazanç sağlayabiliyorsunuz turnuvalardan. Ee, yine yukarıdaki kısımda sırasıyla amatör, semi-pro, pro ve legend yazan kısımlar var. Ee, burada aynı oyunlar mevcut ancak farkı ise bu oyunların hem giriş ücretleri aynı zamanda da kazanılan ödüller daha fazla. Ee, ancak şöyle bir durum var. Mesela bu oyun için giriş ücreti olarak iki bin beş yüz adet X P ödüyorsunuz. Toplam ödül havuzu iki yüz on bir bin adet. Sıralamaya girdiğinizde ise toplamda kırk sekiz kişiye ödül dağıtıldığını görebilirsiniz. Bir önceki sayfaya geldim tekrardan.
İşlemler bu kadar arkadaşlar. E, günlük olaraktan giriş yaparak buradan toplayabilirsiniz her on iki saatte bir. Bunun dışında günde toplamda üç tane referans getirerek bin beş yüz adet X P toplayabilirsiniz. Aynı zamanda da benim burada da yaptığım gibi oyunları oynayarak sıralamaya girdiğinizde de X P toplayabiliyorsunuz. Bir tane oyun göstereyim sizlere isterseniz. E, bu arada gün içerisinde bir kez giriş ücretini ödedikten sonra oyunu istediğiniz kadar oynayabilirsiniz. Mesela ben bugün bu oyun için giriş ücretini yatırmıştım. Bundan şöyle bir göstereyim. Oyuna giriş yapıyoruz. Start'a tıkladığımızda oyuna başladık. Yukarıya doğru bu şekilde çıkmaya çalışıyoruz. Ee, toplamda arkadaşlar üç tane giriş hakkınız var her, her oyun için. Ee, bu da şu demek oluyor. Atıyorum on beş puan yaptınız. Tekrardan oyuna devam edebiliyorsunuz. Bu üç oyun sonunda toplam kaç puan ulaşırsanız o da sizin skorunuz oluyor. Ee, daha fazla da oynayabilirsiniz ancak üç oyundan sonraki her oyun için yüz elli tane X P harcamanız gerekiyor. Mesela beş tane oyun oynadınız diyelim. iki tane oyun ekstradan oynadığınız için toplamda üç yüz tane X P fazladan vermeniz gerekmekte. Onu da buradan belirtmiş oluyorum. Start'a tıkladım. Ee, bu oyun benim hani en kolay oynadığım oyun bu arada. O yüzden bunu gösteriyorum. Bu şekilde yukarıya çıkarak da puanlarımızı biriktiriyoruz. Yukarıda görebilirsiniz şu an iki puanım var. Toplamda üç tane hakkım olduğunu söylüyor bana, devam etmek istiyor musunuz diyor. Şimdilik çıkalım. Bu şekilde mesela benim buradaki bugünkü skorum seksen üç olduğunu görebilirsiniz. Tekrardan ana sayfaya geldim. Bu şekilde on beş Nisan'a kadar ne kadar fazla X P toplarsanız o kadar fazla kazanç sağlıyorsunuz. Ee, bu arada illaki oyunlar oynamanız gerekmiyor. on iki saatte bir giriş yaparak X P'leri biriktirebilirsiniz. Onlar da aynı şekilde on beş Nisan tarihinde W A K token'a dönüştürülecek. Yani bu tamamen size kalmış. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.